Video çekeyim.
Hayır resim makinesi. Çekiyor mu öyle?
Bunun video çekimi iyi değil.
Ben, benim kulağımı diye kulağımı çekiyor. Ben nereden çekiyor? Ben çektiriyorsa.
Ha?
Oğlum beni çekip de oradan tebrik diye satma. Kartpostal diye. Ha, vallahi şimdi satarsın benim resmi, sen para kazanırsın.
Ha? Polat Alemdar'ın resmi falan var orada.
He? Kimi?
Ya ben size olanı dedim. Şimdi aslında
Bir şey demedim ben öyle diye. Adam bir şey deyince daha bir şey diyemem.
Kemal yolladı.
Kemal abi o dedi zaten. Kemal abi dedi ki benim yolladım şöyle bu yapacağını yapar dedi.
Ya o, bunu iki yüz elli yapalım.
Vallahi kurtarmıyorlar.
iki yüz elli yapalım bunu.
Va- vallahi sağ ben bir şey diyeyim mi?
Tamam. Tamam.
Uf, ufak değil mi?
Aha sağ ben yetmi.
O sazlı ben tarafa geçti.
Niye öyle oldu?
Ben çevirdim. Arkadaş durma benim resmimi çekiyor ya. Bundan sonra yarın para kazanacağım buradan değil mi? Bastır bastır sen. Tanesi yüz kağıt.
Tüh.
İlaç gibi koktu.
Amma dönemeçli olmuş ya.
Şöyle dönlemenin yolunu yapalım işte.
Abi dön, dön dön bitmedi arkadaş.
Nerede resim arkadaş?
Şimdi
Yo.
Ne buldu ya?
Burağına gelmiş.
Bir malı yap yoksa görüyor musun?
Herhalde canım.
Ayağına gidiyor alıyor adam işte.
E, tabii canım herhalde.
Bu iş böyledir.
altmış yaşında adam orada dağın tepesinden vuruyor işte, ne yapsın? Değil mi?
O en güzel işi yapıyor.
Tabii canım.
Tütün yapsan olur. Şey yapsan olur. Bu kadar
İllallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve ilham. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Vekalet verdin mi? Bismillah.
Oğlum orası düşüyor, gel buraya. Gel buraya, düşüyor. Bak koyunu kestiler. Kestiler bak koyunu.
Mayak mayak pancha chiroygan bo'lsa, shu.
Gel oğlum sen.
Kurbanı be. Bak ben oğluma kestim kurbanı, gördün mü?
Gördün mü, hareket ediyor. Gördün mü, hareket ediyor.